Evet arkadaşlar, hoş geldiniz Ercan Demir Türkçe kanalına. Bildiğiniz gibi Almanya'dan 2019 Aralık'ta döndüm. Ve önce bir daire aldım aşağıdan. Dairem aşağı yukarı buradaydı. Ve sonra iki köpek aldıktan sonra dairede bu hayatın istediğim gibi olmayacağını fark ettim. Ve kendi kendime dedim tamam, çok güzel görünümlü bir villa alayım. Evet. Türkiye'ye ayak uydurmak nasıl? Ayak uydurmak kolay değil ama hazırlıklı gelirseniz ayakta uydurabilirsiniz. Önce bu villayı aldım. Bu villayı daha tam göstermek istemiyorum. Ondan sonra fark ettim ki şu arkadaki villa çok yakın. Problem ve çözüm. Problem bu. Çözüm. Orayı da alıp tadilat yaptırıp sevdiğim insanlara kiraya vermek. Gördüğünüz gibi muazzam dağ manzarası var buranın da. Bundan sonra Türkçe kanalıma da videolar atacağım. Bu binanın tadilatını sizle paylaşacağım. Ne kadar tutuyor, ne kadar zaman gerekiyor ve sonuç nasıl olacak hepsini göstereceğim. Şimdi başlayalı aşağı yukarı 2 ay oluyor. Size bu halini gösteriyorum. Bir de önceki halini göstereceğim. Çünkü burada aynı düzende çok binalar var. Arkadaşlar bu muazzam değil mi? Bir de şu Türkiye'de şu ceyran direklerini yok ettirsek, belediyeye dilekçe verdik. İnşallah kaldırırlar. Eğer bu da olursa arkadaşlar inanın dünyadaki bütün ülkelere kafa tutacak bir bölge. Şu denize bakar mısınız arkadaşlar? Bilmiyorum siz nasıl görüyorsunuz ama ben bu manzaraya bayılıyorum. Önce havuz, sonra deniz. Biraz sonra devam edeceğim çevreyi ve tadilat edilecek bir sürü villanın olduğunu da size buradan söyleyebilirim. Evet, kapıdan çıktım arkadaşlar. Bu önümüzde 50-60 dönüm muz tarlası var. Ama biraz da şikayet etmek lazım. Kimse hiçbir yere bakmıyor. Buralar mesela annem 75 yaşındaki ve Alman komşumuz 80 yaşındaki kadın bu hale getirdi. Yani burayı önceden görseniz, görüyor musunuz portakalın Çiçekleri açmış. Ve burayı da biz düzelttirdik. Burayı da biraz düzelteceğiz. Çünkü böyle bir yeri şu hale getirmek ne bileyim günah aslında. Ben böyle istiyorum. Şimdi evimden çıktım. Burada 20-30 villa var arkadaşlar. Ve şu arkada yol bitiyor. Oradan sonra orman başlıyor. O ormandaki çöpü görseniz arkadaşlar insan olduğunuzdan utanırsınız. Aynısı burada. İnanın her gün topluyorum. Bunlar rüzgar çıkınca inşaattan buraya geliyor. Hatta şurada bir tapınak var. Yani tarihimize bu kadar az değer veriyoruz. Neden bilmiyoruz. Bu da Münihli bir arkadaşımın evi. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Yani şu bölgede yaşamak bence cennet. Ama doğa katliamı var burada arkadaşlar. Hepimiz Türk'üz. Hepimiz biriz. Ama ne yazık ki doğaya, hayvana, çok insana bile, yani şu öldürülen kadınlarımızı duydukça kahroluyorum. İnsanlığımdan utanıyorum. Ama kimse bu konuda konuşmuyor. Türkiye'de susmayı öğretmişler. Hele gurbetçi arkadaşlarım, siz eğer Türkiye'ye döneceksiniz, her şeyinizi garanti altına aldıktan sonra Türkiye'de çok güzel bir hayat var. Ama tabii ki burada fakir olmak Avrupa'da fakir olmaktan daha kötü. Çünkü burada sosyal haklar yok. Burada adalet tam değil. Ne bileyim, insan hakları tam değil. Ben şimdi politika üzerine konuşmak istemiyorum ama doğruları hepimiz konuşmamız lazım. Hepimiz bu ülkeyi çok seviyoruz. Ve bu ülkenin de böyle paramparça olmasını, hak etmeyenlere satılmasını, ne bileyim ileride eminim şu ormanlar buradan yok olacak arkadaşlar. Çünkü başıboş bir sistem gibi gözüküyor. Arkadaşlar benim villam böyleydi. Aynısıydı bunun. Tadilat yaptık. Gördüğünüz gibi böyle Alanya'da belki 1500 tane villa vardır. Bu hale getirilmiş. Yani arsanın üstüne bir şey konulmuş. 15 senedir hiçbir insan bu evde yaşamamış.
Bu evde de öyleydi. Bunu aldık, yaptık. Bu evde de yaşayan var. Ve şu evde de yaşayan olsun diye 3-4 ay önce satın aldım. Ve gördüğünüz gibi tadilat yapacağım. Ve yaşama alanı olarak piyasaya sunacağız. Gördüğünüz gibi havuz şelaleli. Bu kahverengi şey sökülecek. Bu camlar tekrar restore olacak. Camları büyüttük. Avrupa standardına göre yapıyoruz. Burası mutfak olacak. Mesela dış duvarı bile yapıldığı şekilden bu kadar büyüttük ki her şey daha rahat sığsın diye. Su sistemi. Buradan giriş olacak arkadaşlar. Buraya bir ayakkabılık olacak. Burada ilk duşumuz ve tuvaletimiz olacak. Bu oturma alanı arkadaşlar. İnşaat halinde göstereyim ki bitince görünce neler olacak burada. Bu oturma odası arkadaşlar önceden şuraya kadardı. Burada duvar vardı. Görüyor musunuz? Yani şu kadar dar bir yerdi. Bu duvarı şimdi buraya çekeceğiz. Buradan balkon kapısıyla cam olacak ve buradan da bu manzarayı göreceğiz. Ondan sonra burası yemek yeme bölümü olacak. Her şey temizledikten sonra zaten camlar falan sıfırlandıktan sonra güzel olacak. Ve buraya mutfak gelecek. Buraya bir ada koymayı düşünüyoruz. Burada yemek yaparken yine deniz. Yani aşağı yukarı her odadan deniz gözükecek. Pencerelere çok değer verdim. Çok cam istiyorum. Yani ferah bir yer olsun diyorum. Burası birinci katın banyosu olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar muazzam bir dağ manzarası. Buraya duş gelecek. Duştan yine deniz gözükecek. Buraya bir jacuzzi gelecek. Jacuzzi'den bir tarafa yatarken dağa bakacağız. Öbür tarafta yatarken denize bakacağız. Evet, burada bir misafir odamız olacak. Gördüğünüz gibi yine buradan bir duvar çekilecek ve cam gördüğünüz gibi muazzam büyüklükte ve Böyle bir görünüme sahip. Yani binaların arasından 4-5 santim değil de bayağı büyük bir deniz manzarası var. Burada bir yatak odası olacak. Burada buraya kadar da arkadaşlar. Yani demek istediğim eski evleri alıp yeni şekilde dönüştürmek de mantıklı. Buraya bir dolap, gömme dolap konacak. Burası bir balkon olacak. Sabah güneşi buraya doğduğu için burayı güzel bir kullanım alanı yapacağız. Birinci katta 3 tane odamız var. Biri de burası çok çok büyük bir oda olacak. Kolay gelsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya bir gömme dolap olacak. Yine dolabın kenarını değil de böyle duvarlarla olmasını ben daha çok mantıklı buluyorum ve güzel gözüküyor. Yine de buradan böyle denizi göreceğiz. Dediğim gibi bundan sonra biraz fazla video atmaya bakacağım. Tabii ki ilgi olursa bilgi verilir. Şimdi son kata çıkıyoruz. Arkadaşlar
Haftaya ben şişat dökeceğim işte. Haftaya sadece
inanılmaz değil mi? Tam bunları istiyordum. Büyük bir cam merdivenleri aydınlatacak. Buraya da cam falan istemedim. Duvar istedim. Ve buradan girince arkadaşlar şura komple oturma alanı olacak. Şimdi rüzgar gelebilir. İnşallah duyuyorsunuzdur. Son kattayız.
Onun üstüne çıkacağız sana. Sen onu üstüne kuracaksın.
Gördüğünüz gibi benim evim çok yakın olduğu için buraya da almam gerekti. Ve burayı da aldık. Ve
Tamam, anlaştık. Haberleşiriz.
şura böylece teras olacak arkadaşlar. Burası aşağı yukarı 28-30 derece metrekare, derece değil. Derece yazın 40 derece. Size buradan dağın üstündeki karları göstermek istiyorum. Burada kar varken burada insanlar denize giriyor. Bu bir fenomen arkadaşlar. Yani ülkemiz çok çok güzel. Başka bölgelerden de gelsek biraz gezmek gerekiyor. Dediğim gibi bura teras olacak. Buradan geçmiştik. Bura oturma alanı olacak. Buraya küçük bir mutfak koyacağım. Çünkü mutfak aşağıda olduğu için buraya çok büyük bir mutfağa gerek yok ama Almanya'da bir odalı evlerde falan da öyle oluyor. Yani buraya çıkan insan, bu yukarıda yaşayan insan aşağı inmeden buradan her şeyini yapabilecek. Bunu küçültmem lazım. Yoksa büyük görüyorsunuz.
Ve aslında ben buraya yatak konulsun dedim arkadaşlar. Şuraya yine de konulabilir. Buradan yine denizi görebilmek için burayı seçmiştim. Ve şuraya, elimin oraya mobilyayla iki bölgeyi bölmek olabilir demiştim. Şimdi başka kanıta vardım. Bura böylece açık bir alan olsun diyorum. Çünkü bu muazzam şeyi kapatmayalım. Buraya küçük bir yatak odası. Uyuyunca zaten gözlerimiz kapalı, denizi falan görmüyoruz. Ve bir balkon yine buraya planladık. Ve buraya da kendine ait bir duş ve bir WC ayarlayacağız. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, benim kendi evimde bu tarafa cam yok. Ben burada 3 tane cam koydurdum. Yani zevk veren bir iş. İleride şunu da alıp bu hale getirmek istiyorum. Şimdi biz şu kattayız arkadaşlar. Bu katta o binanın sade küçük bir odası var ve yanlar hep kapalı. Yani orası 4+1. Burasına biz 6+1 yaptık ve bu da muazzam bir işti. Buraları yükselttik gördüğünüz gibi. Orada alçak. Yani şurada kayıp yerler yok kenarlarda. Böylece arkadaşlar ilk videom böyle olsun diyorum. Videonun sonunda biraz daha bilgi vereyim Türkiye ve Alanya adında. Ondan sonra yükleyelim diyorum. Bu videonun ikinci, üçüncü bölümünde çekeceğiz. Şu denizin rengine bakar mısınız arkadaşlar? Deniz manzarası budur. 5 binanın arasından 1 metrekare değildir diye düşünüyorum. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, bu videoyu kendim çektim. Yani açarken gördünüz, kapatırken gördünüz. Ve dediğim gibi önce daire aldım, sonra villa aldım. Sonra arkamdaki villanın bana yakın olduğu için komşuluk problemleri olmasın diye orayı da aldık. Şimdi tadilat yaptırıyoruz ve tanıdığımız, bildiğimiz insanların oraya girmesini sağlayacağız. Ondan sonra bakalım nasıl rahat edeceğiz. Ama bu bölge çok sakin olduğu için buradan seçtik. Yani Alanya'da Yeni yapılandan çok eski tadilat bekleyen villalar var. Yani illaki yeni almaya gerek yok. Eğer biraz uygun, fiyatı uygun alınması gerekiyorsa böyle eski bırakılmış ve fena yapılmamış villalar var. Onları alıp tadilat yapmak yeni bir tane almaktan çok faydalı. Çünkü yeni aldığınız villayı yapıcı istediği gibi yapıyor. Sizin isteklerinize yer vermiyor ama tadilat yaptığınızda istediğiniz bölgeyi, fayansları, ne bileyim mutfağını, her şeyini kendiniz yapabiliyorsunuz. Onun için benim için bu daha bir iyi imkan. Tabii ki en iyi imkan bence arsa alıp ve güzel bir ev yapmak. Ama bu bölgede Alanya'da o güzel arsalara adamlar evi bitirse de bitirmese de ev yapmışlar, temel atmışlar ve o arsaları yani doldurmuşlar. Öyle güzel arsalar çok az, nadir burada. Tabii ki çok yüksek tepelerde falan var ama orada işte yolu düzgün değil, şu bu. Buradan sizi biraz bilgilendirmek istedim. Gelecek videoda burada yaşayan bir felsefesi güzel olan insanı çekeceğim ve 2-3 de türkü çekeceğiz. Bu videoyu hemen yüklemeye çalışacağım. Ondan sonra da onları yükleriz. Birkaç yerde yorum vardı. Ercan abi Türkçe videolarına lütfen devam et. Ve iyi fikir etmek istiyorum. Ana dilinde sizle böyle birleşmek bana da zevk veriyor. Kanalıma abone olursanız tabii ki sevinirim. Bunu herkes söylüyor ama bu çok önemli. Eğer kanal abone olunca ilginin olduğunu fark ediyoruz. Sade ilgisi olan insana bilgi verilir. Ercan Demir, kendinize iyi bakın.